Hocam doğum gününü fotoğraf için mi? İstediği zaman hocam rica ederim. Abi hazır geçirdik Alanya maçından sonra. İyi de bir galibiyetle milli araya girdik. Neler düşünüyorsun Alanya maçı ile ilgili, bir başlayalım.
Evet. E, lige iyi başladığımızı düşünüyorum. E, daha yeni oluşan bir takımız. Ancak e, gün geçtikçe, haftalar geçtikçe e, birbirimize daha da çok ısınıyoruz. E, iyi bir ortamımız var. E, kulüp ve futbolcular gerçekten iyi kaynaştık. E, milli arada ise çok iyi çalıştık. E, izni iyi değerlendirdik. Ondan sonra milli ara için antrenmanlara başladık ve gerçekten e, sıkı çalıştık bu, bu sürede. Şu an için takımımız Rize maçına hazır diyebilirim. Ama tabii ki daha önümüzde iki üç gün var. Ee, bu süre zarfında da e, maça odaklanarak en iyi şekilde hazırlanacağımızı düşünüyorum.
Sen rakibe göre kendin olarak be, bazı belli hazırlıklar yapıyorsun mutlaka. Onlara nasıl hazırlanıyorsun savunma anlamında?
Aslında e, forvetlere özel hazırlanmıyorum. Kendi e, kendimi her zaman her maça e, aynı şekilde hazırlıyorum. Tabii ki de e, ligimizde iyi hücum oyuncuları var. Ancak hiçbirini ayırt etmiyorum. Hepsine aynı şekilde e, sahaya odaklanarak çıkıyorum.
Rize maçına da hazırız. Değil mi?
Evet, Rize maçına ise e, Rize'ye üç puan için gidiyoruz. üç puanı alıp döneceğiz inşallah.
Var mı başka sorumuz?
Evet, milli araya girmeden önce de e, son maçımızı istediğimiz şekilde bitirdik. E, kendi taraftarlarımızın önünde, kendi stadımızda önemli bir galibiyet, önemli bir rakibi aldık. İyi bir futbolla, istediğimiz bir futbolla e, bunu gerçekleştirdik. Tabii ki e, artık o geride kaldı. Şimdi önümüze bakmamız gerekiyor. Yeni bir sınav, çok e, zor bir deplasman bizi bekliyor. Evet, rakibimiz belki çok iyi lige başlayamadı ama e, onlar için de bir dönüm maçı olacak. Eminim onlar da e, bu hafta bir çıkış yakalamaya çalışacaklar. Ama biz de kendimizi biliyoruz, e, gücümüzü biliyoruz. E, bu milli maçı arasında da hem e, fiziksel olarak kendimizi geliştiren, mental anlamda da işte e, oyunun skoruna göre işte ge- gerçekleşebilecek oyun formatlarını işte çalışmaya e, denedik. Tabii ki milli takıma giden arkadaşlarımız vardı. Onlar da e, bugün itibariyle işte aramıza katılmaya başladılar. İnşallah Cuma'ya kadar da e, Samuel'le Dilen de aramıza katılır sağlıklı bir şekilde, tam kadro inşallah hafta sonu e, Rize'ye gitme şansımız olur. Dediğim gibi tamamen hazırlıklarımızı Rize maçına şu an başladık. İnşallah bu hafta da iyi futbolla e, iyi bir sonuç alırız buradan. Simon Falette e, biliyorsun son maçta Alanya maçında sakatlanıp oyundan çıktı. Onun tedavisi devam ediyor. E, açıkçası şu anda bir belirsizlik var. Oynayıp oynamayacağı ama e, dediğim gibi onun dışında e, Diğer arkadaşlarımız da maçı etkileyecek ve maçtan e, eksik kalacak bir ciddi bir sakatlık yok. Ufak tefek sakatlar oluyor ama çok şükür ciddi bir sakatımız yok Simon dışında. Yok, cezalı oyuncumuz da yok. Dediğim gibi inşallah pazar gününe kadar milli takımdan da e, dönen arkadaşlarımız sağlıklı bir şekilde aramıza katılırsa tam kadro şeklinde. Simon'un durumu işte daha belli değil ama diğer arkadaşlarım eminim ki bizle beraber olacak inşallah.
Hocam, e, Sabah Lopez de biliyorsunuz e, Alanya maçından sonra milli takım kampına katılmıştı.
Evet.
Onlar da B grubunda son oynanan İspanya karşılaşmasında ilk on birde görünüyordu ama maça dakikalar kala bir anda kadrodan çıkartıldı.
Evet.
O da onlarda bir sakatlık
Onda böyle bir durum var. Ee, dizine bir darbe aldı. Bir ödem oluşmuş ama M R'ları e, temiz çıktı. Kendisi de zaten geldi e, ve e, iç tedavi oluyor. E, bireysel antrenmanlara da başladı. Tamamen kontrol amaçlı bizim e, bilgimiz e, dahilinde o maçta oynamadı. Çünkü o şekilde oynarsa belki biraz daha ciddi olabilir dediler. Dediğimiz gibi kontrol amaçlı onu oynat, o kendisi de oynama, o, oynamadı. Ama e, şu anki e, e, M R sonuçlarına ve doktor kontrolüne bakılırsa bir pazar günü herhangi bir sıkıntı olmayacağını umut ediyoruz. E, yarın itibariyle takımla idmanlara başlayacak inşallah.